It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Yeni bir Game Day Game Family videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Angry Birds'ün kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım bugün kaç bölüm geçeceğiz. Bakalım bugün nasıl bir oyun tarzı çıkaracağız. Şimdiden kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle hemen kaçıncı bölümde kaldığımıza bakalım. 11. bölümde kaldık zaten. Şöyle ileri geri yapınca da iyiymiş. Güzel. Neyse. Evet, bugün 11. bölümden devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur şimdiden. Biliyorsunuz önceki bölüm siyah kuş ve sarı kuş almıştık. Evet, bugün bakalım hangi kuşları alacağız. İnşallah güzel kuşlar alırız. Hemen bölümümüze geçelim. Olabildiğince iyi oynamaya çalışacağım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Şunu kullansak mı? Gerek yok bence ya. Gerek var mı? Neyse, ne olur ne olmaz alalım ama kullanmaya da biliriz. Belli olmaz. Hadi bakalım. Kullanmak zorunda mıyız? Şu şekilde. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunu zaten ben biliyordum arkadaşlar. Bilmeyenler için hem göstermiş olduk. Önceki bölüme galiba hiç kullanmamıştık. Hatırladığım kadarıyla. Bu bölüm kullanmış olduk. Şimdi asıl konumuza gelelim. Şöyle hızlı kuşumuzu atalım. Şu şekilde. Tek atışta indirdik galiba. Güzel. Bunlar kaldı. Onlar da gitti. Görüşürüz diyoruz. Yeni bölümümüze geçeceğiz. Şu kaldı. Onu da şu şekilde yok edelim. Tamamdır. Evet. Kaç puan almışız? 378 puanla 3 yıldızla tamamlıyoruz bir bölümümüz daha. 12'ye geçtik. Tipi büyüsünü açtık. 12. levele geçtik. Bugün biraz durgunum, o yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum. Yani garip. Şimdi tipi büyüsünü kullanacağız. Tipi büyüsünü şu şekilde atalım. Zaten kendi yapıyor. Abi çok iyi bir şey ya. Bu büyülerle daha çabuk geçebiliyoruz bölümleri. Şunlar ölmedi. Hemen şu şekilde öldürelim. Evet, ekstra kart aldık. Yeni bölüme geçtik. Geçemedik. Bir tane. Ha. Sen ne yapıyorsun burada? Küçücük kalmışsın. Seni de kırmızı kuşla, redle alalım yeniden. Şu şekilde ölürsün herhalde. Abi köşeye sıkışmış orada. Nasıl öldüreceğiz onu ya? Şöyle yapsak gider mi? Bum. Tamamdır. Ekstra kart aldık yeniden.
Evet, bu kolay gibi duruyor ama belli de olmaz zaten. Şu şekilde atalım kuşumuzu. Güzel. Red'i kullanmaya gerek kalmadı. O yüzden iyi oldu. Evet. 300 412 puanla 3 yıldızımızı yeniden alıyoruz. Başarılı bir şekilde. 13. levele geçiyoruz. 13. levele de geçtik. Şimdi büyüleri kullanmayacağım. Gerek yok. Geçeceğime inanıyorum ben. Tabi geçemezsek de önceki gibi ücretsiz geçme olmayacak. O yüzden iyi oynamam lazım. Yıkılacak mı? Yıkılırsa hiç gerek kalmadan atsaydık güzel olurdu. Neyse, yıkılmadı. Şu şekilde yıkalım. İnşallah hepsi ölür. Güzel. Öldüler değil mi? Kalan yok. Güzel. Devam et. Evet. Bir sonraki bölümümüze geçtik. Abi burası zor ya. Kesin alamayacağız. Neden derseniz 3 taraftan şey var. Şuraya atsam acaba iki tarafta gider mi? Evet, tahmin ettiğim gibi iki tarafta gitmede sıkıntı olacak bizim için. Şöyle bunu yıkalım bari. Şunlar kaldı. Bunları alamayacağız. Neyse, yapacak bir şey yok. Aa, ücretsiz devam edebiliyoruz. Güzel. Acaba kaçıncı bölüme kadar ücretsiz devam edebiliyoruz? Şimdilik veriyor veriyor da. Acaba kaçıncı bölüme kadar veriyor ücretsizi? Hadi yıkıl. Bize uğraştırmasan güzel olurdu. Neyse, yapacak bir şey yok. Şu şekilde atsam acaba gider mi? Dur dur dur, yamuk attım. Hah, iyi bari. İyi ki patlayan kuş attık. Yanlış bir kuş atsak alamazdık orada. 345 puanla 3 yıldızımızı yeniden alıyoruz. Güzel. Evet. Devam ediyoruz. 14. levele geçtik. Bu arada hızlı hızlı. Şimdi büyüyü yeniden kullanmayacağım. Gerek yok. Hızlı şekilde geçmeye çalışacağım olabildiğince. Şöyle red'i kullansak burada bence rahat alırız. Çünkü kolay bir bölüm. Güzel. Red'le bu bölümü geçtik. Şimdi şurada patlayan kuş kullanacağız tabii ki. Şu şekilde. Şurada hızlı kuşu kullanacağım. Tamamdır. Oyunu çözdük mantığını. Bakalım nasıl geçeceğiz. Evet, bir sonraki bölüme geçtik. 15. bölüm.
Şimdi ortaya bence patlayan kuş atsam güzel olur. Belki iki tarafı da götürtebilir. Belli olmaz ama. Şu ödülü de alalım. Evet, bir tarafı götürdü en azından. Değil mi? Hadi hadi, götürme de. İyi güzel, bir taraf gitti. Şu düşerse gitti. Şimdi şuraya atsak parçalasın orayı bir. Şunu da şu şekilde attık mı? Yıkar. Güzel. Abi ikinci bölüm vardı. Biz onu unuttuk. Kuş kalacak mı? Kuş kalmadı. Abi kuşu unuttuk. Dur, kuşu unuttuk. Ve de şu kral domuz geldi. Kral domuzu nasıl yeneceğiz acaba? Şöyle atalım. Patlayıcılar düşerse güzel olur. Ölür direkt. Evet, düşmedi. Bizim yeni kuşa ihtiyacımız vardı. Aa, artık ücretsiz devam edemiyoruz. Bir canımızı kaybettik. Olsun. Yeniden girdik. Şimdi fazla kuş harcamamam lazım burada. Şuraya patlayan kuş atsam bence şurayı yıkar diye düşünüyorum. İnşallah. Hadi. Güzel, onu yıktı. Şimdi şuraya da yıksaydı güzel olurdu ama yıkmadı. Kırmızı kuşla mı yıkalım diyecektim. İyi ki kullanmadım. Gerek kalmadı. Güzel. 3 tane kartımız oldu fazladan. Şimdi. Önce şunu düşürelim bence. Sonra üstüne taşları yıkarız. Mantıklı. Şöyle düşsen. Şuraya da şunu atalım. Bu kuşu atalım. Of, tam isabet yaptık, öldük. Öldü yani. Cama yapıştı. Güzel. Kuşçu unvanımızla yeniden geçtik bölümü. 374 puan. Çok iyi. Yeniden yumurtalarımızı şef domuz kaçırıyor. Newport şehrine geçiş yaptık. Domuz şehri olan Newport şehri. Evet. 100 tane sarı tüy aldık. Sarı tüylerle de çakı yükselteceğiz. Tabii ki. Evet, 16. seviyeye başarılı bir şekilde geçiş yaptık. Hemen şöyle oyuna geçelim. Büyü kullanmayacağım yine. Evet, güzel. Bu kolay olduğu için hemen şu kırmızı kuşumla bitireceğim. Güzel. Direkt geçelim. Zaman kaybetmeye gerek yok en azından.
Burayı patlayan kuşla şurayı patlatsak bence gider. Abi oyunu çok iyi çözdük cidden. Yani fazla kuş da harcamamıza gerek kalmıyor artık. 527 puan aldık. Evet, 527 puanla geçtik orayı da. Şurası ne acaba? Günlük meydan okuma açıldı. Ha. Acaba bu nasıl bir şey? Şimdi bak merak ettim. Buraya bizi neden yönlendirdi acaba? Ha. Şunu açtık. Haftanın her günü bir yeni bir meydan okuma oluyormuş. Terence'nin sınavı. Evet, bölüm 17. Geçelim. Evet, buraya acaba kırmızı kuşla alırız buraya. Rahat. Şu vantilatörleri kullanarak. Abi hiçbir zarar vermedi yani. Şunu yıkılsa güzel olurdu. Yıkılmadı. Şimdi bizi sıkıntıya soktu. Oraya nasıl atacağız o kuşu? Aga be, değmeseydin güzel olurdu. Değmeseydin güzel olurdu. Geçemeyeceğiz bölümü. Kuş kalmadı çünkü. Diğer bölüm için kuş kalmayacak. Neyse. Yeniden oynarız. Sıkıntı yok. Hadi. Bu şekilde geçelim. Kalbimizi götürüyor domuzlar ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi hızlı kuşu kullanma zamanı artık. Abi dur, kullanamadım. Şaka gibi dur. Bir saniye, orayı yıkmam lazım benim. Nasıl yıkacağım orayı? Hiçbir fikrim yok açıkçası. Hayır, olamaz. Yine kuşları boşa kullandık. Abi böyle bir şey olamaz. Durun şuradan hemen yeniden girelim. Abi böyle bir şey olamaz ya. Kaçıncı kere? Üçüncü keredir yenemiyoruz. Hadi lan. Altın ördeği kullanacağım burada. Bakalım ne yapabileceğimiz. Evet, altın ördek nerede? Altın ördek yok. Şurayı yıkalım. Tamam. Altın ördeği kullandım. Hadi bakalım ne yapacaksınız. Abi yapma, buraya niye hiç gelmedi?
Şaka yapıyor olmalısın. Neyse tamam, sıkıntı yok. Burayı inşallah yıkarız. Güzel, burayı yıktık. En azından burayı geçtik. İkinci bölüme geçelim. Aa, burası kolay. Tamam, sıkıntı yok. Herhalde. Şu şekilde attık mı zaten her yeri patlatır o. Güzel. Başarılı bir şekilde burayı da geçtik. 425 puan aldık. Evet. Bölüm 18'e geçtik. Bu arada yeni bir anahtarımızı aldık. Acaba şimdi hangi kuşu açsam? Yani şu şişman domuzu mu açsam acaba? Kilolu domuzu. Domuz diyorum, <laughs> pardon ya, kafa gitti. Kuşu mu açsak? Veya şu da olabilir. Yani ben şunu açma taraftarıyım. Merak ediyorum nasıl bir oynayışı var. Güzel seçim. Şimdi çalışalım. Tamam hadi. Şimdi sen burayı yıkarsın herhalde. Dur bakalım nasıl oynuyor. Oha, dev gibi abi. Taşlara meydan okur bu. Basınca galiba hiçbir şey olmuyor ama taşlara meydan okur bu. Çok güzel. Kullanırız bunu. Evet, bölüm 18'e geçelim. Kullanmayacağım. Şimdi burada hızlı kuşu kullanacağım. Şöyle direkt atsak olur mu? Güzel. Yıktı herhalde. Hadi o da tamamdır. Aslında burada kilolu domuzu kullanmak daha mantıklı. Ya niye domuz diyorum ben buna? Tövbe estağfurullah. Kilolu kuşu diyorum. Pardon. Çok özür dilerim arkadaşlar. Kilolu kuşu kullansam daha iyi. Of abi, yıktı geçti. Taşları ezebiliyor. Çok iyisin sen be. Çok iyisin. Abi efsanesin sen. Abi bu sefer 3 bölüm varmış. Cidden 3 bölüm varmış diyecektim. İyi bari. 2 bölüm varmış. 2 bölümde geçtik. 239 puanla 3 yıldızımızı aldık. Evet, bölüm 19'a geçelim. Yine kullanmayacağım hiçbir şey. Hızlı bir şekilde geçmeye çalışacağım. Bakalım geçebilecek miyim hızlı bir şekilde.
Çok iyi abi. Tam zamanında zamanı çok iyi kullandım orada. Hızlı bir şekilde geçiyoruz. Şurayı atacağım. Hangi taraf yıkılırsa diğer tarafa sallayacağım. Ama keşke kilolu domuz atsaydık. Yani daha yine domuz dedim pardon. <laughs> Kilolu kuş atsaydım daha mantıklı olurdu. Her yeri yıkardı o cidden. Şuna bakar mısınız? Abi ezip geçiyor. Böyle bir şey olamaz. Efsanesin sen be. Kuş kardeşim sen efsanesin. Şu patlamadı. Tamam seni de şöyle patlatırız. Sıkıntı yok. Kaç puan almışız? 399 puanla 3 yıldızımızı yeniden başarılı bir şekilde alıyoruz arkadaşlar. Evet bölüm o 20'ye geçtik. Acı biber büyüsünü açtık bu arada. Hızlı hızlı bölümleri atlıyoruz. Bakalım bölüm 20'de nasıl neyler yapacağız. Şöyle kullanalım hadi. Göstermek amaçlı size. Acaba ne işe yarıyor? Bunu önceden kullandım mı tam hatırlamıyorum ama kullanmışımdır büyük bir ihtimal ama ha yakıyordu doğru. Güzel. Şimdi burayı rahat rahat geçerim ben zaten. Tek bölümde bir sürü kuşum var. Sıkıntı yok. Hatta bir saniye bunu kullanmayacağım. Şu biraz kilolu arkadaşı kullanacağım. Şimdi görün izleyin. Abi efsane bir şey. Taşlara var ya, taşlara çok iyi meydan okuyor. Ciddiyim. Taşlara çok iyi meydan okuyor. Kaç puan? 232 puanla 3 yıldızımızı başarılı bir şekilde alıyoruz. Evet arkadaşlar 21'e kadar geldik. Bu arada 21'e kadar geldiğimiz zaman full 3 yıldızla geldik gördüğünüz üzere. Hiç 2 yıldız falan yok. Full 3 yıldızla geldik. Yani güzel başarı çıkardık. Dur yanlış yaptım. Pardon. Şu şekilde gidelim. Evet bölümümüzü sonlandırabiliriz galiba. Şöyle hemen bir mağazamıza dönelim. Bunlara gerek yok, almayacağım. Teşekkür ederim. Buna da gerek yok. Hadi bunu oynayalım. Şans kulesi. Aa, bir adet ördek aldık. Nereye kadar gidebilirsem alacağım. Hadi bakalım. Şu arkadaş gelmesin de. Evet geldi. Yapacak bir şey yok. Çaldı eşyalarımız gitti. Neyse. Şu ne işe yarıyordu? Ha, ücretsiz sandık var bu arada arkadaşlar bunlar. Burada. Şöyle açalım. Rastgele bir tane. 100 tane pembe tüy aldık galiba. Pembeye benziyor. Terence. Terence'ın tüylerini almışız. Evet. Terence 2 level oldu. Güzel. Burada bir şey varmış. Şunları alalım. Hızlı bir şekilde.
Kahramanlıklardan şunu alalım. Tamamdır. Evet, bitirdik. Evet arkadaşlar, umarım bölümümü beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Şukar san şukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 şukar san kiria.